Hepiniz hoş geldiniz. Yaklaşık 4 yıldır, 4 yıllık bir eğitim hayatının sonucunda inşallah Turing bursiyerliği, lisans bursiyeri olarak en azından sona doğru devam ediyor. Bu son senede de olsa bu sunum fırsatını bana sundukları için başta Bülent Bey olmak üzere Turing yönetimine çok teşekkür ediyorum. Sunumum biraz kendi düşüncelerimden ağırlıklı oluşacak. Çünkü bir düşünsel bir yolculuğumu aslında anlatacağım. Belki bazılarınız daha önce dinledi bile yani. Yaklaşık bir ay önce İsmail Hakkı Aydın hocamızın, beyin cerrahı hocamızın buraya geldiğinde sarf ettiği bir söz vardı. Allah önce ölçüyü yarattı ve bu ölçü de matematiktir diye. Ben de bir anlamda buna inanan bir insanım aslında. Sadece mühendis olmamın etkisi değil tabii ki. Kendi yeteneklerim de etkili bunda. Bu bağlamdan hareketle biraz bilimsel, biraz da düşünsel bir şeyler anlatacağım. Birçoğunuzun duyduğu üzere yıldızların hareketleri matematiksel olarak modellendi ve bir T zamanında, yani herhangi bir anda bir yıldızın nerede olabileceği artık biliniyor. Peki bu yıldızın hareketi dünyamızda da matematiksel olarak dünyamızdaki nesneler içinde mümkün mü, mevcut mu? Bu bağlamda iki aynı dalda olan iki yaprağı incelediğimizde <coughs> pardon, <coughs> aynı dalda olan iki yaprağı incelediğimizde bunların daldan düşüşlerini matematiksel olarak modellememiz mümkün mü diye düşünürken bunların matematiksel olarak modellense bile oldukça karmaşık, birçok parametresi olan, birçok değişkeni olan, burada yazdıklarımdan daha da fazla parametreler içerebilecek ki şurada görüyorsunuz, daha da uzatılabilir gibi bir düşüncem var. Yani bu matematiksel denklemin aslında oldukça karmaşık olduğu görülecektir. Bununla ilgili bazı çalışmalar da var yine botanik ilmiyle alakalı. Yaprağın divergenti deniliyor galiba. Burada olan bir yaprak ile başka bir bölgede olan, aynı ağacın yaprağı olan aynı ağacın yaprakları benzer bir matematiksel model ile ağacın içerisinde var oluyormuş. Ben de araştırmalarım sonucunda bunları öğrendim. Ancak oraya çok girmeden, peki bu kadar karmaşık bir matematiksel modele sahip bir yaprağın hareketini biz daha basite indirgeyebilir miyiz? Çünkü gördüğünüz gibi Açıkçası bir mühendis için, bir matematikçi için bile oldukça karmaşık bir yapısı var. Daha basite indirgemek mümkün mü diye düşünürken şöyle bir titreşim denklemi denilen bir denklem karşıma çıktı. Bu denklemin parametreleri kütle, sönüm, yay ve kuvvet. Bu zorlanmış sönümlü titreşim denklemi olarak geçiyor literatürde. Kuvvet olmasının sebebi dış etkenlerden, dıştan gelen kuvvetler. Kütle içsel ve sönüm ve yay da yine bulunduğu sistem içerisinde değişen parametreler olarak denklemde kendi yerini alıyor. Buradan hareketle bu mevzuya girdiğimiz için biraz titreşim nedir, bunun tanımları nedir? Basit bir şekilde onları tanımlamaya gayret ettim sizler için. Burada bir salınım hareketi görüyorsunuz yine. Bahsedeceğim tanımlarda frekans, titreşim, madde, enerji, dalga boyu, genlik ve rezonans. Frekans nedir? Frekans birim zamandaki titreşim, yani salınım sayısı. Şurada daha çok birim zamanda daha çok salınım üreten bir frekans görüyorsunuz. Burada ise birim zamanda daha düşük bir frekans, daha düşük bir salınım üreten bir frekans görüyorsunuz. Titreşimde bir denge etrafında, yani şurada bahsettiğimiz bir denge noktası etrafında yapılan yine salınım. Peki dalga boyu ne? Dalga boyu da şu iki tepe veya iki çukur noktası arasındaki mesafe aslında. Bunları zaten genel bilgiler. Genlikte yine bir önceki örnekte de şurada farklı dalga boylarına sahip titreşimler, salınımlar yine görüyorsunuz. Genlikte bu bir salınımın frekansın aslında gücünü temsil ediyor. Burada bunun frekans genliği bu kadarken bu titreşimin ki frekans sayıları, yani salınım sayıları aynı bunların. Ancak genlikleri, yani gücü bu daha güçlü bir titreşimken bu daha güçsüz, buna nazaran daha güçsüz bir salınım olarak karşımıza çıkıyor. Rezonans nedir? Rezonans ise dalga boyu ile alakalı her sistemin mevcut olan sistem içerisinde bir doğal frekansı var. Bu frekansın ve dıştan gelen kuvvetler doğrultusunda da yine bir frekans oluşuyor. Ve eğer bu iki dalga boyu oluşuyor. Eğer bu iki dalga boyu Eşit olursa rezonans hali deniliyor buna. Eşit olmadıkları takdirde de yani daha rezonans altı bölge veya rezonans üstü bölge olarak değerlendiriliyor. Rezonansı zihninizde canlandırmak anlamında otobüslerde seyir halindeyken otobüsün yaptığı o titreşim hallerinin çoğunluğu özellikle araçta artık durulamayacak seviyede ve genelde bunlar kırmızı ışıklarda, duraklarda durduğunda falan yaşadığınız haller. O haller aslında bir rezonans hali. Yani siz o anda otobüsün içerisindeki otobüsün maruz kaldığı rezonansı siz de yaşamış oluyorsunuz. Bu tanımlardan sonra birlikte tabii yine harmonik ve periyodik hareketi de tanımlamam gerekiyor. Bunları niye aldım? Bunları ileride daha net bir şekilde anlatıyor olacağım. Farklarını, benim düşünsel olarak kurguladığım sistemin içerisindeki yerlerini. Harmonik hareket, sinüzoidal hareket dediğimiz, yani bir sinüs hali, bir sinüs denklemini takip ediyor. Periyodikte ise öyle bir şey söz konusu değil. Daha birbirinden bağımsız ancak belirli bir aralıkla yine tekrar ediyor olacak periyodik harekette de. Harmonik harekette de yine tekrar mevcut. Bu bağlamda yine madde ve enerji kavramlarından da bahsedeceğimi belirtmiştim. Madde, uzayda yer kaplayan hacmi ve kütlesi olan, yani aslında esasen bizlerin de bir frekansı var bu tanım bağlamında. Peki enerji ne? Bahsettiğim gibi salınımlar özellikle genliklerine bağlı olarak bir enerji barındırıyor. Bu enerji ne? Enerji de doğrudan doğruya gözlemlenemeyen fakat hesaplanan fiziksel sistemlerde özelliği ve enerji korunumu var. Bunlarla ilgili bazı sunumlar olmuştu burada. Emin arkadaşımız anlatmıştı. Oldukça güzel bir enerji tanımı mevcut orada. Turing YouTube kanalından takip edebilirsiniz. Biraz da reklam yapmış gibi oldum ama. Peki titreşimin yani ve dalganın aslında dalga boylarının formları neler? Bunlardan birincisi ışık. Yani bu çift yarıklı ışık deneyi. Işığın bu deney ile dalga şeklinde hareket ettiği fark ediliyor. Daha önce ışığın noktasal olarak hareket ettiği düşünülüyor. Şu anda ikisi de kabul görüyor. Yani ışık hem noktasal hem dairesel hareket ediyor. Dalgasal. Böyle bir hareket de yine ışık için söz konusu ve maruz kaldığımız ışık bu noktada gördüğünüz üzere aslında birer titreşim, hem enerji barındırıyor olması hem de dalga şeklinde hareket ediyor olması aslında titreşimin, ışığın bizim için bir frekans hali olduğunu ve Sizin de yani yadsınamaz bir gerçek olarak ışık hayatımızın her yerinde. Işık olmazsa göremiyoruz, renkleri algılayamıyoruz. Bu renkler bağlamında da yine renklerin de her birinin farklı frekans değerlerine göre ve dalga boy değerlerine göre bir frekansı mevcut. Bu frekansa göre aslında bir renk görüyorsunuz ışığın değdiği yerden sizin gözünüze bu frekans değerine göre aslında bir renk yansıyor. Ve Savaş Hoca'yla bir muhabbetimizde geçmişti. Renk şöyle yansır demişti. Kesinlikle kendisinde olanı sana yansıtmaz. Renk kendisinde olmayanı, kendisinde mevcut olmayanı yansıtmaya çalışır. Bu bağlamda insanlarla iletişiminde de dikkatli ol. Kendisinde bulunmayan bir özelliği sana yansıtan insanlara karşı dikkatli ol tavsiyesinde bulunmuştu. Sese gelmek istiyorum. Ses önemli. Neden? Çünkü birçoğumuz müzik dinliyoruz. Aslında dinlediğimiz müziklerin bizim üzerimizdeki frekans bağlamında etkileri oldukça yüksek. Bir filmde, ki filmin adı da Frekanslar'dı, hatta belki sunumun konusunu bile o filmden oluşturulabilirdi. Filmde şöyle bir ifade geçiyor. Eğer bir salonda Mozart çalarsa hepimiz aynı frekansa geliriz diye. Sesin ve müziğin yine böyle bir etkisi mevcut. Bununla ilgili de farklı deneyler var. Ne gibi deneyler? Şu anda malum burada konuşuyorum ben. Ve o da buranın bir ısıtma sistemi mevcut. Bu ısıtma sistemin içerisinde geçen sıcak suyun benim sesimin üzerinde oluşturduğu, suyun üzerinde oluşturduğu etkiyle bunun dinlenebilir ve burada konuşulanın tespit edilebilir olduğu çalışmalar var. Yine ortamda bulunan herhangi bir plastik parçası üzerinden sesimin oluşturduğu etkiler ile, titreşimin oluşturduğu etkiler ile konuştuğum şeylerin o poşet üzerinden alınabilir, öğrenilebilir olduğuna dair çalışmalar mevcut. Bunlar genelde ajanlık faaliyetlerinde takdir edersiniz ki kullanılan şeyler. Deniz dalgasından bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz üzere denizler de yine dalga olarak hareket eder. Çünkü su da aslında bir enerji barındırır dalga formunda hareket ederken, durgun, akışkan haldeyken. Beyin dalgaları, burayı geçeceğim. Deprem, çıkarmayı unutmuşum, kusura bakmayın. Depremle ilgili yine depremin de dalgasal olarak yayıldığı ve titreşim haliyle yeryüzüne temayüz ettiği ve bu şekilde felaketleri doğurduğu biliniyor. Bu bağlamda da Furkan Yurdusev'in sunumunu Turing YouTube kanalından takip edebilirsiniz.
Ve bir köprü olayına geçeceğim. Bahsettiğim rezonansla ilgili oldukça etkili bir görsel. Şöyle başlatmış olayım. Bu köprü üzerinden geçen insanlar ve nesneler nedeniyle rezonans haline giriyor ve böyle sallanmaya başlıyor. Bir süre sonra da yıkılıyor. Videoda yıkıldığını görmeyeceksiniz. Kestim çünkü. Sonrasında muhabirlerin videoları çıkıyordu arada da ondan kestim yani. Bu sebeplerle de aslında rezonansın hayatımızda ne kadar önemli olduğunu, normalde bu köprü yapılmadan önce aslında rezonans deneyleri ve titreşim kontrolü yapılmış olsa aslında bu köprü elbette ki yıkılmayacak ki diğer köprülerde gördüğünüz üzere yıkılmıyorlar çünkü bu kontroller yapılıyor. Ancak bu kontrollerin yapılmadığı durumlarda işte hayatımızı etkileyen, belki şurada gördüğünüz üzere bir insan arabasını bırakıp kaçmış yani. Ne yapabilir ki zaten böyle bir halde? İnsanlar bazı şeylerinden vazgeçmeleri gerekiyor. Bu kontrollerin önemine dair bir kesit. Evet, başta gördüğümüz denkleme yeniden geldik. Titreşim formlarını bitirdik. Ben anlatmak istediğim şeylerden biraz daha bahsedeceğim sizlere bu noktada. Şöyle bir denklem. Bu başta gördüğümüz denklemden şu noktada farklı. Burada tam olarak bir titreşim denklemi aslında. Şurada kuvvetler var. Bunlar dış etkiler. Burada da bazı katsayılı değerler, katsayılı ve pozitif veya negatif olan bazı şeyler görüyorsunuz. Ben titreşim denklemiyle karşılaştıktan sonra peki titreşim denklemi böyle bir denklem olduğu halde, olduğu takdirde bu katsayıları ve pozitif veya negatif olmasını veya dış kuvvetler neler olabilir üzerine düşünürken şöyle bir şey fark ettim. Pozitif veya negatif olması bizim üzerimizdeki olayların farklı yansımaları ile değerlendirilebilir. Peki katsayının değeri nereden anlaşılabilir? Birinin 1, birinin 9 olması neyi değiştiriyor olabilir tam olarak? Bu da aslında ona yüklediğimiz anlamla değişiyor olabilir. Peki bu kuvvetler neler? Kuvvetler ise mesela bahsettim ışığın titreşimin formları. F1 için ışık olabilir diyebiliriz. Işık ne? Burada salonda gördüğünüz üzere bir aydınlatma sistemi var. Yine tahtada bir, şurada bir sunumdan kaynaklı, projektörden kaynaklı bir ışık var. Ve bir üçüncü faktör olarak da benim gösterdiğim şu yeşil ışık. Muhtemelen gösterdiğim anda siz ona <laughs> bakıyorsunuz veya dikkatinizi çekiyor. Bir şekilde sizi iyi ve yüksek derecede veya düşük derecede veya olumlu veya olumsuz, belki o gördüğünüz bir şey takdirinde Negatif etkileneceksiniz. Bu şekilde bizleri etkiliyor. Yine ses olabilir. Ortamdaki sesler, benim çıkardığım sesler, yanınızdaki bir arkadaşınızın o an gıcık nedeniyle öksürmesi. Bunlar da yine sizin üzerinizdeki etkiler olabilir. Ve belki de bu denklemleri biraz daha hayatımıza indirgersek, yani sadece bu salondan sistemi bu salonun dışına taşırırsak, yani hayatımızın bütün alanlarında inceleme şansı bulursak, bunlar yaşadığımız olaylara karşı göstereceğimiz tepkileri de etkiliyor olabilir. Bu denklemin bir sonucu olarak yaşadığımız olaylara gösterdiğimiz reaksiyonlar değişebilir. Verdiğimiz değere göre birine duyduğumuz sevgi veya nefret daha farklı derecelerde olabilir. Böyle bir düşünsel bir denklem ile karşılaştım bu yolculuğumun sonucunda. Bununla ilgili daha da devam etmek niyetindeyim. Şu anda bitirme konusunda yine titreşimler alanda tabii ki bölümüm nedeniyle mekanik titreşimler üzerine yapıyorum. Daha önce yine bir mekanik titreşim projesi de gerçekleştirdim. Peki titreşimin senin için, senin hayatındaki yeri nedir? Bu noktada da Gazali'nin Kimya-i Saadet kitabında insanın ruhunun dört şeye muhtaç olduğunu söylüyor. Bu dört şey kendini bilmesi, kendini tanıması, Allah'ı tanıması, dünyayı tanıması ve ahireti tanıması. Peki yine aslında kitabın belki de Gazali'nin yazış amacı insanın gerçek saadete erişebilmesi için Allah'ı tanıması, Allah'ı tanıması için ise insanı tanıması gerektiği. Peki insan kendini nasıl tanır ve bilir? Ben açıkçası bu kendimi tanımayı titreşimlerde bulduğumu kanaatindeyim. Titreşimler benim bu dünyadaki kendimi tanıma yolculuğumda bana yolculuk edecek olay. Çünkü <coughs> pardon. Çünkü hayatımda yaşamış olduğum birçok farklı şeyler, yani inanın gerçek hayatta, rüya aleminde birçok farklı yerde, birçok farklı ortamda yaşadığım olaylar neticesinde titreşimden farklı başka bir şey görmedim. Geçenlerde burada sunumu yapılmış bir kitabı okudum. Fatma Barbarosoğlu'nun 7 Eleştiri Üzerine 7 Söyleşi isimli kitabın yayınlanış sürecinde Fatma Barbarosoğlu bir yazı yine kaleme almış ve yazının sonlarına doğru şöyle bir şey ifade geçiyor. Aynı sorulara farklı frekanslarda cevap almamızın sebebi elbette ki bu insanların da farklı frekanslarda olmasındandır. Bu bağlamda bir cümle sarf ediyor Fatma Barbarosoğlu. Ben de genel perspektifimin titreşimler üzerine olması gerektiğine kanaat getirdim. Bunu da Dediğim gibi birçok yerde birçok arkadaşa daha önce anlattığım haliyle burada da bu topluluk önünde de anlatma niyetinde olduğum için şu anda buradayım ve anlattım. <laughs> Teşekkür ederim. Cümleleri bazen toparlayamıyor olabilirim haliyle. Sizin gibi bir topluluğun önünde olmak kolay değil, takdir edersiniz ki. Bu şekilde sunumum sonlandı. Bu da bir anlamda hayatımızın bir frekansı ve bahsettiğim üzere frekans sönümlendiğinde belki de öleceğiz. Yani daha doğrusu öleceğiz. Gördüğünüz üzere bu titreşim hareketi de yine kalp atışının resmedilişinin ne oldukça benziyor. Sunumum bu şekildeydi. Çok teşekkür ederim. Soru var mı? Yok gibi. Çok teşekkürler. İyi gün. Buyurun. Estağfurullah. Buyurun.
Veyis Eroğlu, İstanbul Medipol Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi. Teşekkür ederim sunumunuz için öncelikle.
Ne demek?
Sosyal bilimci olduğumuz için bazı tabii mühendislik şeylerine çok aşina değildik ama karmaşık olduğunu siz de söylediniz.
Hı hı. Hı. Evet.
Titreşimlerden yola çıkarak ben de şöyle bir şey kendimde gördüm. Yani her insan etrafına bir titreşim yayıyor.
Evet.
Biz de kendi titreşimimizi başka insanlara yayıyoruz. Ve acayip bir enerji var. Yani büyük bir enerji var ve bu şekilde de insanların bazıları bu enerjilerden etkilenip güç alırken bazıları da etkilenip hani negatif yöne doğru ağırlık olarak çöküyor.
Evet.
Ve bu da ister istemez birçok insanı hırpalıyor diye düşündüm.
Hı hı.
Bu hırpalamada işte bizim varsayımlarımız neler olmalı ya da sizinki neydi? İşte Gazali kitaplarını yazarken yazmadan önce çok büyük düşünüşler elde etti.
Hı hı.
Kendi köşesine çekilip gün sonunda bazı varsayımlar elde edip daha sonrasında hayatını buna göre kurguladığını biliyoruz.
Hı hı.
Sizin bu varsayımlarınız nelerdi?
Evet.
Bize ne tavsiye edersiniz? Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim sorunuz için. Veys abi sağ ol. Bahsettiğim üzere aslında burada değer katsayıları ve pozitif veya negatif olması, yani şu dalga formunun yukarı veya aşağı yönlü olmasının etkiliyor. Bu düşünsel noktalarda bu frekansı düzenleyebilmekle ilgili neler yapabiliriz? Açıkçası benim bir fikrim yok ve bunların düzeltilmesiyle ilgili bir şey de düşünmüyorum. Çünkü bahsettiğim üzere şurada gördüğünüz bir git gel ve dengeleme söz konusu. Şöyle bir örnek vereyim. Soğukta üşüyen iki kirpi varmış. Bu iki kirpi üşüdükleri için birbirlerine sokulmaları ve üşümemeleri, yani bunu sağlamaları gerekiyormuş. Bu nedenle birbirlerine yanaşmışlar ancak dikenleri birbirlerine batmış ve canları yanmış haliyle tekrar uzaklaşmışlar ancak tekrar üşüdükleri için tekrar birbirlerine yanaşmışlar ve bu haliyle aslında bir denge yakalamışlar. Ve bu denge noktasında belki baktığınızda tam olarak bir titreşim göremezsiniz ancak tabidir ki ben baktığımda salınım görüyorum aslında orada ve bu denge halinin bizim hayatımızda nerede olacağını ben tam olarak işaret etmiştim zaten. Teşekkür ederim.
Muhammed Emin Ural, Yıldız Teknik Üniversitesi Makine Mühendisliği 4. sınıf öğrencisiyim.
Buyurun.
Hatırlarsın ki mekanik titreşimler dersinde beraber büyük bir heyecanla çalışmıştık, geçeriz inşallah diye.
Hı hı. Evet.
Ben mekanik titreşimleri geçince bıraktım artık, termale yöneldim ama benim kafamda şey sorusu kalmıştı.
Evet. Buyur.
Çünkü mekanik titreşimler üzerinden titreşimler bayağı bir işimize yarıyor. Yani çok ilginç bir şekilde inanılmaz sorunlara çözüm bulabiliyoruz.
Hı hı.
Bu çözümü mekanik dışında ben hiçbir yerde görmedim. Yani en azından yani gördüm ama yani mekanikteki gibi hiçbir yerde görmedim. Sence mekanik titreşimler bu formüllerden, yani o formül inanılmaz bir formül.
Hı hı.
Çıkışını beraber güzelce çalıştık.
Evet.
Yani o formülü başka yerlerde uygulamamız mümkün mü? Mesela ben aerotermalde kullanabilecek miyim ya da başka bir yerde kullanabilecek miyim bu seviyede? Teşekkürler.
Ben de teşekkür ederim. Şöyle, sunumumun da aslında temeli bu denklemi hayatımıza indirgememiz. Yani ben bu denklemi zaten aslında kendi düşünce yapımda mekanik titreşimlerin dışına çıkararak şunları belki sevgi, belki yaşadığımız bir ihanet, belki başka şeyler, yani bilemiyorum, hayatta karşımıza çıkan şeyler, belki yaşadığımız sorunlar olarak değerlendirerek böyle bir denklem dünyası kendi zihnimde ve akademik çalışmalara da yansıtacak şekilde böyle bir yapı oluşturdum. Aerotermalde açıkçası ne yaptığınız hakkında hiçbir fikrim yok. Takdir edersin ki aynı şirkette çalışıyoruz ama ben senin ne yaptığını gerçekten bilmiyorum. Ve şirketteki yüksek, benim birimimdeki, mekanik tasarımdaki birim mühendisler de senin ne yaptığını pek bilmiyorlar. Bu nedenle aerotermale nasıl indirgenebilir? Ben değil, sen yapmalısın. Çünkü sunumu anlattım zaten. Böyle.